Start hakem emrinde start verildi ve Profesör Doktor Mecdi Ramazanoğlu koşusu başladı. beş numaralı Fresno çıkışta bir, bir buçuk boy kaybetti ancak doldurup grup içinde kendine yer buldu. bir numaralı Queen Zeynep çok iyi çıkışla öne düştü. Liderliği aldı. Fark iki boya kadar taşıdı. İç kulvarda iki numaralı Anadolu Ezgisi var. Hemen dışına dört numaralı Mira Linda geldi. sekiz yüz geçirmek üzereyken bu ikilinin iki boy kadar gerisinde bir başka ikili var. İç kulvarda beş numaralı Fresno, hemen dışına dolanıp gelen üç numaralı Gilded Age. Onların da iki buçuk boy kadar gerisinde grubun son sırasında altı numaralı Shining Girl sırasıyla Profesör Doktor Mecdi Ramazanoğlu koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. bir numaralı Queen Zeynep koşunun lideri, fark bir buçuk iki boy kadar. Ortada dört numaralı Mira Linda var. Bariyer dibinde iki numaralı Anadolu Ezgisi. Geride dördüncülükte üç numaralı Gilded Age. Hemen içinde beş numaralı Fresno. En dış kulvarda altı numaralı Shining Girl sırasıyla son üç yüz geçirmek üzere. İç kulvara yakın bir numaralı Queen Zeynep koşunun liderliğini yapıyor. iki yüze doğru yaklaşırken farkı da şimdi gerideki grupta bir anda iki boya kadar çıkardı. Pist noktasından dört numaralı Mira Linda'nın etkili atakları var. Şimdi dışarıdan dört numaralı Mira Linda çok etkili geldi. Kısa bir mesafede içerideki rakibine hakim olduğu gibi son metrelerde liderliği aldı. Farkı yarım boy, şimdi bir boya kadar çıkartan dört numaralı Mira Linda koşuyu kazanıyor. bir numaralı Queen Zeynep ikinci oldu. üç numaralı Gilded Age ve beş numaralı Fresno arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. altı numaralı Shining Girl ise tabelayı tamamladı. dört numaralı Mira Linda Profesör Doktor Mecdi Ramazanoğlu koşusunu Akın Sözen'le kazandı.